Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Seher. Bugünkü videomuzun konusu fibromiyaljiye yönelik bazı özellikle üst kısmı çalıştıracak egzersizler olacak. Bu egzersizlerden önce aslında size tavsiyem, eğer fibromiyalji rahatsızlığı varsa buradaki linkini bıraktığım videodan detaylı olarak bu rahatsızlığın hangi aşamalarla ilerlediğini ve nelerin bu rahatsızlığa neden olduğunu öğrenebilirsiniz. Tabii bu rahatsızlığın başında buradaki videoda da söylediğim gibi stres varsa da maalesef stresin yanı sıra sizin hem beslenme yöntemleriyle hem de biraz hayatınıza hareket katarak bu rahatsızlığın en azından oluşabilecek semptomlarını azaltabilirsiniz ve günlük yaşamınızın kalitesini biraz daha artırabilirsiniz. Ancak videolara başlamadan önce size bir tavsiyem var. Daha önce fibromiyalji anlattığım videomda da bahsettiğim gibi fibromiyaljinin aslında son dönemdeki yapılan çalışmalarda önerilen tedavisi aerobik aktivite. Yani haftanın en az iki üç günü en azından dışarıda orta tempolu bir yürüyüş yapmak hem sizin stresinizi azaltacak, hem psikolojik olarak size iyi gelecek, hem de fibromiyaljinin bu oluşturduğu semptomları azaltmaya yardımcı olacak. Dolayısıyla bu gösterdiğim egzersizleri en azından kalan günlere bölüştürerek yaparsanız daha etkili bir sonuç alırsınız. Yani özetle size söylemek istediğim, yapılacak egzersizlerin sizi biraz olsun yormasından korkmayın. Çünkü aslında temel hedefimiz o bölgedeki o sertliğe neden olan, sizi rahatsız eden, sürekli ağrı ve yorgunluk hissi veren yapıları biraz yorup onların gevşemesini sağlamak. Aslında mekanizma çok basit. Eğer çalıştırırsanız o bölgedeki yapılarda yorgunluk meydana gelir. Yorgunluk meydana gelirse gevşemesi kolaylaşır ve gevşerse siz rahat edersiniz. Aslında sistem bu kadar basit. Dediğim gibi fibromiyaljide aerobik aktiviteden uzak durun artık eski bir inanış. Mutlaka günlük hayatta daha hareketli ve en az haftanın iki üç günü dediğim gibi aerobik aktiviteye zaman ayırmanız gerekiyor. Şimdi birinci egzersizimizi göstererek başlayalım.
Birinci egzersizimizle başlamadan önce söylemeliyim ki bugünkü egzersizlerin hepsinde boyun bölgesine tutunan kasları gevşek bırakıp özellikle bu kürek kemiği etrafındaki kaslara odaklanacağız. Üst sırt grubu kaslara odaklanacağız. İlk egzersizimizde bu şekilde öne doğru küçük yirmi daire, arkaya doğru da yirmi daire uygulaması yapacağız. Bunu on beş yirmi saniye dinlendikten sonra üç set şeklinde uygulayabilirsiniz. İkinci egzersizimizde bu şekilde ellerimizi yukarıda birleştirmeye çalışacağız. Yine bunu yaparken de boyun bölgesinin gevşek olmasına özen gösterin. Bu egzersizi de on beş tekrarlı yine üç set olacak şekilde uygulayabilirsiniz.
Sıradaki egzersizimizde bu şekilde kürek kemiğini arkada sıkıştırmaya çalışacağız. İki kürek kemiğini birbirine yakınlaştırıp uzaklaştıracağız. Yine bunu da on beş tekrarlı üç set halinde uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimiz size çok basit gelebilir. Bu şekilde ister yarım litrelik, isterseniz bir litrelik, isterseniz de daha büyük bir ağırlıkla biceps kaslarımızı çalıştıracağız diyebilirim. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken şey kollarınızı çok fazla aşağıya doğru bırakmamak olmalı. Yine yirmi tekrar üç set şeklinde uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde kollarımızı bu şekilde yana doğru açıp yukarıda küçük iniş kalkışlar yapacağız. Yine bunu yaparken de boyun bölgesini kasmamaya, özellikle hareketin omuz ve kürek kemiği etrafındaki kaslara odaklanmasına özen gösterin. on beş tekrarlı üç set şeklinde uygulayabilirsiniz. Bu egzersizimizde de yine kürek kemiği etrafındaki stabilizatör kasların biraz olsun çalışmasını hedefleyeceğiz. Bu şekilde sekiz çizme hareketini yedi sekiz defa bir taraftan, yedi sekiz defa diğer taraftan uygulayabilirsiniz. Diğer kol için gösterelim. Bu şekilde önce bir taraftan sekiz çizme egzersizi, isterseniz isminizi yazabilirsiniz, isterseniz isminizin baş harfini, son harfini, yani aslında yaratıcılık size kalmış. Bunu da yine on beş tekrarlı üç set şeklinde uygulayabilirsiniz. Ve son egzersizimiz hem kol bölgesini, omuz bölgesini, göğüs bölgesini hem de kürek kemiğinin arkasındaki sırt kaslarını detaylı olarak çalıştırabilmek için yürüyüş egzersizi gibi düşünün. Bu egzersizi yaparken eğer sadece kollarınızdan destek alırsanız, gövdenizi sabit tutmaya çalışırsanız aynı zamanda core ve abdominal bölge dediğimiz karın kaslarını da aktive edebilirsiniz. Bu egzersizi bir dakika üç set şeklinde uygulayabilirsiniz. Ama eğer fibromiyalji gibi bir rahatsızlığınız varsa gün içerisinde ara ara bu egzersizi uygulamak o bölgenin aktive olmasına fayda sağlayacaktır. Yine bütün bu egzersizleri uyguladıktan sonra özellikle sırt bölgesinin biraz çalışmış ve yorulmuş olduğunu hissetmeniz zaten temelde amacımız olacak. on beşer saniye dinlenerek bu bir dakikaları uygulayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda gösterdiğim egzersizler fibromiyaljili bireylerde özellikle bu üst sırtı, karın kaslarını biraz daha aktive etmeye yönelikti. Dediğim gibi kalan günlerde de orta düzeyli bir aerobik aktivite eklerseniz fibromiyaljinin bu semptomlarını azaltmaya yardımcı oluruz. Eğer herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da ya direkt bana yorumlar kısmından ya da Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.